Yeniden Karma Köyü'nde olmanın mutluluğu paha biçilemez arkadaşlar. Karma Survival'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölüme göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Like atan elleriniz dert görmesin diyorum. Bu videoda da sizlerden güzel bir like bekliyorum. Irkımın özelliklerinin neredeyse tamamını öğrendim arkadaşlar. Bence en güzel origin bize çıktı diyebilirim. Eğer hazırsanız videomuz başlıyor. Geçen bölümün sonunda arkadaşlarım aç kalmasın diye seyyar yemekçi yapmıştım arkadaşlar. Bakalım sevgili dostlarım yemeklerimizden satın almış mı? Demirlerimiz var mı? Oo, tavuklar yok, yok satmış. Koyun etlerinde biraz şey var arkadaşlar. Satış yok. Emat'cığım bir koyun eti almak istemez misin kardeşim?
Merhaba Buğra. Bak sana <laughs> bıçak aldım.
Emat Aa, bıçak parlıyor. Sen ciddi misin? Çok teşekkür ederim.
Evet.
İnanılmaz güzel. Parlayan bir bıçağım oldu.
Şimdi tam bir Chucky'sin.
Adamsın. <laughs> Ya harbi tam bir çakıya benzedim. Etlerden çok fazla stok var. Domuz etleri de biraz alınmış ve bakıyorum ekmeklerden de stoğumuz var. Lütfen satılmayan ürünlerimizi alalım. Şimdi diyeceksiniz ki Buğra abi geçen videonun sonunda sende bu kadar malzeme yoktu. Nasıl bu kadar stokları doldurdun? Arkadaşlar kaçak işçilik yapan insanları buldum. İgzollerin evinde İgzolcum kaçak etlerinizin hepsini sizden aldım. Çünkü size ceza yazılmasın diye.
Aman yarabbim.
Size ceza yazılmasın diye kardeşim hepsini aldım, tek tek satışa koydum. Ne kadar iyi bir insanım değil mi ben?
Allah razı olsun abi, sen de olmasan ne yapardım?
Değil mi? Ne yapardınız kardeşim? <laughs> Arkadaşlar baktım bunlar etleri stoklamış, hepsini çaldım. Ve bu arada Xol'cum bana biraz barut da hediye etti. Görmüş olduğunuz gibi rahat rahat artık uçabiliyoruz. Şimdi bu bölümde
Çoluk çocuk ekmeğimizle oynuyor resmen.
Warden portalı yapacağız. Warden portalı dediysem böyle modlu bir portal değil. Minecraft Nether portalını Warden görünümünde yapacağız arkadaşlar ve
Warden'la kesecek miyiz?
Warden kesmeyeceğiz. Bu psikopatlar arkadaşlar paso Warden kesiyorlar. O zaman küçük bir maden yapmamız gerekiyor ki benim güzel bir elmas kazmam olsun. Aa bir dakika.
Küçük bir maden.
Ben yapmıştım o madeni. Siz o sahneleri izleyin. Bakır olayını çok sevdim. Aşırı derecede hoşuma gitti. Böyle bir anda en iyi setleri, en iyi şeyleri yapmak istemiyorum. O yüzden kendime bakırdan set yapacağım. İsteyen var mı arkadaşlarım? Emat'cığım ister misin benim canım kardeşe?
Aa, aslında öyle bir şey olursa bana bir don yapabilirsen.
Ben ayakkabıda mı giyemiyorum? Allah kahretsin. Bu ırk elinde bir şey tutamıyor. Bir de videonun başında hava atıyorum. Irkımın tüm özelliklerini öğrendim diye. Hiçbir şey demiyorum. Emat şunu bir dener misin giyebiliyor musun diye.
Tabii ki.
Ya giyebiliyor, ben giyemiyorum.
Oo. Oo.
Şimdi arkadaşlar obsidyen toplamaya gideceğiz ama gitmeden önce belki aranızda gitme buradan bende obsidyen var diyen var mı aranızda? Var mı?
Bence xeol'de vardır.
Bende var. 15 tane var abi.
15 tane obsidyeni nereden çaldın kanka? Bize de söylesene.
Vallahi abi bilmiyorum, Özkan bir yerden çalmış koymuş.
Ya <laughs> Özkan ya. Ya Allah, takım arkadaşı.
Yalnız arkadaşlar bir şey diyeceğim. Nether'a gidemeyiz. Yani bazılarımız gidemeyiz. Çünkü Nether bildiğim kadarıyla en son 18 yaş üstü. <laughs>
Evet seni döverim. Bu arada iyi hatırlattı arkadaşlar. Nether'a gideceksek eğer kendimize acilen Gold'dan Bir şey yapmamız gerekiyor. İsteyene her türlü gold'dan bir şey yapar para...
Merak etme, çocuklara dadanmıyorlar. <laughs>
Arkadaşlar 5 demire bot satıyorlar. Alırım ki. Ya demirlerimi birisi çaldı.
Abi Dono.
Onu çalanı ben. Tamam don. Demirlerin birisi çaldı. 59 tane demirimi aldı. Ya...
Velet zombilerle arkadaşlık kurarsın abi Nether'da. <laughs>
Evet. Evet. Demirleri sen çaldın, verir misin? Evet şuradan.
Hangi demir abi?
Ya arkadaşlar bak. Gerçekten bak mahkemeye veririm. Sizler de şahitsiniz. Arkadaşlar alabilir miyim?
Abi
Abi hangi demir?
Lütfen.
bu sefer ben değil. Bu sefer ben değil.
Arkadaşlar rica ediyorum. Demirlerim çalındı. Evet 64 tane olması gerekiyordu. Neyse.
64 değil 59, bir tane pantolon aldın sen oradan.
Tamam hadi. Hadi bu seferlik sayıyorum. Şimdi
Çocuk mu kandırıyorsun Burak? <laughs>
Zor, obsidian'i satar mısın yoksa ben kırmaya mı gideyim?
Tabii ki abicim hemen satayım.
15 tane 15 tane mi? Aslında güzel, mantıklı. Ben başka dolandırıcılara bakayım.
Kardeşim tanesi bir
Simay.
Tamam abi gel 10
<laughs>
elmasa.
taneye veriyorum bak 10 tane fix. 8 tane yapıyorum tamam bak. Bu da bizde son bize gelişi bu ya. Yemin ederim gelişi bu.
5 elması anlaşalım. Başka yok.
Abi bak 5 elmasa olmaz bize gelişi zaten 6 lira
Abi Bu
Bak
bunun.
Abi
Satarım.
kardeşim, bak kardeşim. Sen zeki bir insana benziyorsun. Kafanın üstünde kitap falan var. Daha pahalıya sat kardeşim. Bak şu velet beni dolandırmak için
<laughs>
Sen bir git, sen bir git, sen bir git.
elinden geleni yaptı bu velet.
Dur bir dakika.
Ne demek ya? Velet ne demek ya?
<laughs>
Simaycı.
Abi xeol'ü bilmem ama bende 10 obsidyen var. Ben 5 elmasa okay'im.
Ben gideyim en iyisi obsidian toplayayım. Emad yardıma gelir misin? <laughs> Üstüme atla. Yardıma gelecek olan üstüme atlasın. Aa geldi gel gel Simay ama çalışacaksın. Tamam mı? Seni şimdi alacağım şurada
Bu
Nasip de
bildiğin.
sefer çalışma ücreti alacak.
varsa. <chuckles>
Çalışma ücretini ver de obsidyen al ondan.
<chuckles> Evet abi.
Ya oğlum o kadar elmasım yok ki. Geçen buldum.
Nasıl yok abi ya? Az önce 16 tane vardı.
Ben sana 5 tane obsidyen veriyorum ya.
Sen istemiyor.
Lütfen arkadaşlar gençlerimize, çocuklarımıza <laughs> destek olun.
Ya kes sesini. Simay yardım edecek misin? Ona göre gel. Etmeyeceksen lava atacağım seni.
Ederim abi.
Tamam in o zaman <laughs> üstümden.
<laughs> Lava
Bu nasıl bir
O zaman...
atacağım ya.
<laughs> Ya kesin sesinizi.
tehdittir ya?
Sizin gibi insan değil o. Simay hazırsan canım benim. Gel. Şş, diğerleri siz de yatın da bari bir işe yarayın arkada. Simay güzel bir şekilde kaz canım benim. Hadi sen yaparsın. Başarırsın sen. Bu arada arkadaşlar serimizin ilk dükkanına. Aslında dükkan değil de ilk halka açık yerini sevgili Emad Naghi kardeşim yaptı. Bence inanılmaz derecede güzel. Çünkü buraya Buğra dokunuşları değdi. Karma Survival birinci bölümde benim yaptığım yemek yerinin aynısını yaptı.
Lütfen hiçbir dokunuşu değmedi.
Buraya gitti enç yeri yaptı kıskanç şey. Şimdi ben burada biraz lapis satıyorum. Simaycığıma da...
Abi bu işi çoluk çocuğun işine bırakmak istemedim, anladın mı?
Şurada kitaplığı kim kırdı kitap bloğunu ya? Onu kıracaktım ben. Kim aldı?
Sence kim kırmış olabilir?
Simay.
<laughs> Evet.
Hayır, ben yok, tövbe haşa.
Ya yürü git ya. Ya bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Bana şey verebilecek olan var mı kitap? Bir tane verimlilik bir çıkardım. Bir tane daha çıkartırsam çok işime gelecek. İgzol sen de vardır, evine geldim. Arkadaşlar burası İgzol'lerin evi. Simay sen de güzel kır abicim, tamam mı? Simay yoktu.
Bizde yoktu abi.
35 tane kitap var.
Var mı?
Var mı diyor bir de.
Evet, tamam abi o zaman <chuckles> tepe tepe kullan.
<laughs> Evet kullanıyorum kardeşim benim. Ne yapayım, eklem bacakları iyi güç bir alayım da hadi şuna bari bir verimlilik bir şey, sadakat delme. Yok abi istemiyorum, tamam.
Bir benim işime yaramaz. Benim kazma zaten verimlilik 2.
Ya kes, kendime yapmıştım sana değil, bu da her şeyi ona yaptığımı sanıyor. Böyle bir insan ya.
Olsun abi.
Neyse. 3, 2, mal.
Ben bilemediğim için ölüyorum.
<laughs> Arkadaşlar burayı video öncesi hazırlıyoruz platformlarımızı. Çok güzel bir Warden heykeli yapacağız. Hadi gelin, sizi bekliyorum. Simay kırık taşlar sende olması lazım.
Hop. Bunları istiyor musun?
Neredesin? Emad bu halka açık bir şey olacak.
Buradayım abi.
O yüzden evet.
Ya gel gel. İstiyor musun? Kaskını at.
Ya bir tane olmaz, bir tane bir tane ya Emad
Pantolon.
<laughs> ya Emad daha bir şeyim kalmadı.
Kazmanı. Verimlilik birim vardı.
Bunda var.
Bunda yok.
Yok oğlum başka yok, ver.
Verimlilik bir kazmanı at.
<laughs> Ya al bir.
Çabuk.
Ya seni var ya, verdiğim bıçakla yemin ederim, yemin ederim çakı oğlum.
Çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar biz direkt buraya Warden görünümlü portalımızı yapmaya başlıyoruz. Aslında yapamıyoruz. Sadece portalı yapacağız. Çünkü gerekli malzemelerin hepsini nereden toplayacağız arkadaşlar? 2, 3, 4.
Nether'a gitmemiz gerek.
Aynen öyle. Nether'a gitmemiz gerekiyor. Elinizdeki fazla obsidyenleri bağışlayabilirsiniz bize arkadaşlar. Bağışlayıp böyle çıkabilirsiniz. Evet evet aynen böyle çıkın. Buraya ben bir tane fazla koydum. Buraya yine taş koymamız gerekiyor.
Arkadaşlar satın satın para karşılığı.
Ya oğlum bak Nether'a girerken
Sen mi bunu diyorsun? Az önce siz Burak'a değil miydiniz yardımcı olan? Ben ne güzel adamın donuna kadar aldım.
Ne? Ne?
ya çok bir şey diyeceğim. Kim yaktıysa Allah razı olsun. Yani bize yapacaktık. Açılış yapacaktık. Tören yapacaktık. Sağ ol Simay. Arkadaşlar Karma Survival 2.
Abi çocukların eline çakmak verilmesin diye.
sezonunun evet ya seni var ya döverim. Bir de evet. Oo! İstediğimiz biyomda da çıkmayız be.
Allah, ciddi misin?
Bu nasıl bir şans?
İşte abi ben yaktım ya o yüzden.
Ya sus, benim seçtiğim yerden kaynaklanıyor.
Ben yakmasam.
Bu arada burada ne unuttuk?
Arkadaşlar biz ne unuttuk?
Balta mı almadın? Ha?
Çapa.
Çapa. Aa, ben yaparım ki benim yanımda bir sürü malzeme var Emad kardeşim benim. Ben şimdi
Benim de yanımda var. Hemen yapıyorum.
Ya ama herkes senin gibi fakir mi ya? Ne konuşup duruyor?
arkadaşlar Cooper balta satabilirim.
Karşılığında kesin 64 elmas ister.
Yo bedava verecektim. Ben de Cooper fazla var diye. Neyse arkadaşlar ben ya sus be, bedava sana
Olur abi bedavaysa. <chuckles>
Abi bedavaysa çöpünü bile verebilirsin.
şey. Bana yorumlarda Buğra Cooper.
Mini Cooper.
Hayır Buğra Cooper diyeceksiniz. Sheldon Cooper.
Cooper. Mini Cooper abi. <chuckles>
Just got me thinking you were in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkle When we meet, go dance on my cheeks, 'cause there ain't nobody.
Malzemelerimizi topladık. Şimdi güzel bir şekilde Warden heykelimizi yapacağız. Emad başla. <laughs> Klasiktir arkadaşlar. Karma Survival'ı izleyenler...
Görüşürüz. Hoşçakalın, ben gidiyorum.
Emad kör ol. Emad gölge olup gidiyorsun. Simay'ı da al peşinden git. Neyse arkadaşlar ben başlıyorum. Bunların bir şey yapacağı yok. Ben direkt...
Ya abi bunlardan ne bekliyoruz ki? Bunlar ne anlar portal yapmaktan bu build'de yani yürü biz yapalım.
İgzol
Evet
Sen çok anlıyorsun
başlasana.
arkadaşlar, blokları aynen öyle koyacaksınız.
sanki.
Evet hadi hızlı hızlı çalışın.
İgzol videoda tek yapabileceğim şey bu.
Ya sen ne konuşuyorsun lan?
Onu da sen yaparsan ben bir şey yapamam kardeşim. O yüzden git başka bir şey yap kendine. Bunu ben yapacağım. Bunu ben...
Dur abi dur dur. Ben bir önceki hayatımda build'tim.
Şimdi abi zıplayarak koyabilir misin bilmiyorum ama bu arkayı komple
Kız. Ya arkadaşlar bakın. Bak ırk değiştirirsiniz. Küçük ırk gelir yanlışlıkla. Veya benim elim size yanlışlıkla küçük ırk verir. Bak sizinle yemin ederim bu esprilerin aynısını yaparım. Ayıp ediyorsunuz diyorum size.
Hangi esprilerin?
Ama seni döverim. Sevgili dostlarım, ellerime kollarıma sağlık. Mükemmel bir portal yaptım yine halkımız için, görüyorsunuz değil mi? Simacığım senden tek bir...
Yalanlara başlandı.
Ya Emad'ın ellerine sağlık diyorum. Emad gerçekten güzel bir şekilde çalıştı. Biliyorsunuz ki bu ilit olunca Emad orada. Simay hazırsan vatana, millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çak! Çak bakalım portalımızı ve...
Abi çakmak çakmıyor.
Ne?
Çakmak çakmıyor.
Allah kahretsin, para istiyor ya burada.
Al al bir tane elmas al al.
Arkadaşlar herkes birer elmas verebilir mi? Adettendir diyorum. Ya obsidyen de sıkıştırmazsın Emad ya. Emad ciddi.
İşte onun kırması var Burak'a yani.
Emad o zaman kusura bakma. Sana vermiyorum elmas. Sen portalı bozuyorsun.
Bak işi...
<chuckles>
No, tamamını doldururum bak.
<laughs> Emad istediği kadar doldur. Şuradan biraz uzaklaşsana, biz portalımızın açılışını yapalım Emad. Arkadaşlar hızlı kırın.
Aa!
Emad gelmeden açılışı yapıyoruz.
Arkadaşlar paramızı almadan hiçbir şey
Evet paramızı.
Ya bu ne anlatıyor yine yani?
çakmıyoruz.
Bir sus ya yeter, her şeyin doğrusunu halkımız biliyor.
Hadi.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun, git ya şuradan.
Emad. Emad bir kez daha obsidyen koyarsan yemin ederim evin olmayacak. Normalde kundaklayacaktım. Bu sefer kundaklamayacağım. Herkesin gözü önünde yakacağım yani orayı. Ya
Biz halk olarak hakkımızı istiyoruz.
al. Emeğinin karşılığını al buradan. Dur Simay dedim. İgzol sen de alacaksın.
Ya <unintelligible>
Abi Simay'ın malı benim malım yani ne farkı var şimdi, biz ikimiz arkadaşız bununla.
İgzol sen...
Hayır be. Git senin Özkan'la şey olun.
Hayır. İgzol ver ona. Ben sana 2 tane
Paylaşın.
Hayır, hayır ben Simay'a vermiştim az önce.
verecektim. O kızım oğlum sen ortağımsın diye 2 tane verecektim. Emad al.
Abi bana da 2 tane, bana da 2 tane.
Bu ne lan?
Emad al. Beğenmiyor musun?
Bu ne lan?
Oğlum ben onu bulmak için ölümlerden dönüyorum. Şşş,
Oğlum Emad açlıktan ağzın kokuyor, hala bir tane elması beğenmiyorsun ya.
Bu ne, bu ne? Burak'a bu ne?
yemin ederim.
Burak'a bu ne?
Ya yok başka elmas. Simaycığım yak canım benim. Yak.
İgzol sana da yok, hiçbir iş yapmadığın için yok vermiyordum sana, seni kandırmıştı.
Hiçbir iş mi yapmadım? Ben olmasam hiçbir şey yapamıyorduk burada.
<laughs> Ya kes sesini.
Tabii canım, arkada kim şarkı söyleyecek?
Arkadaşlar
Arkadaşlar tek başıma yaptım bu arada portal, bunları hiç yardım etmedim.
kayıtta vardı.
Evet, hep zor koşullar altında çalışıyorum.
Allah'tan kayıt var.
Arkadaşlar zor koşullar altında çalıştık ve yaptık diyorum. Herkesin eline koluna sağlık da diyorum. Tamam, teşekkür.
Burak abi bu ne ya? Cidden bu ne ya?
Kardeşim benim, aldım içindeki bütün malzemeleri. Çok teşekkür ederim.
Bir elmas nedir ya?
Diyorum ki şu arkada birisi bakırlar koymuştu. Aa, bunların hepsi oksitlenmiş. Bu bakırların sahipleri var mı? İgzol sizin galiba.
Özkan.
Özkan mı?
Onlar bizim abi.
Ha dur ama zaten bunlar oksitlenmiş. Bana oksitlenmemiş lazımdı. Kendime bakırdan blok yapacağım. Ardından şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Hızlıca söylüyorum. Yemek dükkanı yapacağım bir tane. Ne diyorsunuz?
Abo zehirlendik.
Hiç gerek yok abi, biliyor musun?
Ya kes sesini. Bunlar hep...
Buğra abicim, ben senin açmanın taraftarıyım. Seni destekliyorum bu konuda. Yani şimdi o leziz yemeklerinden ben tatmak istiyorum açıkçası.
Teşekkür ederim. Kalp Craft'ta tatmıştınız. Ne kadar güzel, ne kadar doyurucu yemekler yaptığımı herkes biliyordu arkadaşlar. Bilmiyor muydunuz?
Evet. Nasıl ya şey ya?
Yok.
Nasıl zehirlendiğimiz ay şey. Evet, çok güzeldi abi.
Nerede yaptın abi?
Kalp Craft'ta yaptık ya.
Bir türlü dükkanını açmadın mı?
Hayır, dükkanı açtık, bir türlü içine yemek koymadığımız dükkan.
Evet.
İşte orayı <laughs> diyorum. Şimdi bu sefer yemeklerimiz de olacak içinde. Ya zaten normal Minecraft yiyeceklerini satacağım arkadaşlar. Öyle özel yemek yapmayı pek düşünmüyorum. Sadece...
Ama yok, sen açamazsın.
Niye? Emad.
Yaşın yetmiyor.
Nereciz?
Ya sizi var ya vururum.
<laughs>
Bana bir tane evimin yanına mı yapsam? Şuraya mı yapsam? Emad bir yer bakabilir misiniz bana? Ben de o sırada bakırlarımızı hızlı bir şekilde ısıtmaya koyayım arkadaşlar.
Nereye yapacaksın ya? Dur bakalım.
Ben
Evimin sonu var ya şurası. Olmaz mı?
Ya olabilir, olabilir.
Hemen kendime bir tane taş kesici yapmak istiyorum. Şu taş kesicimizi alalım. Ondan sonra bunu buraya koyup şuradan direkt kesilmiş bakır basamak yapıyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. 40 tane yaptık. Tamam, bu benim işimi görür. Oğlum şuraya kim koyuyor bu kadar şeye? Emad senin işin bu değil mi? Emad gölge olup saklanma. Yani gölge olup saklanma, buradasın biliyorum. İgzol yeter, sen de şunları ver bana. Simay orada alacağım bir şey yok. Aa, arkadaşlar bunlar beni delirtecek. Simay atla. Tamam Simay atladı. Ya Emad bak gidiyorum. Bak
Neredesin?
Neredesin abi? Ha burada.
suyun
Boş ver abi, biz gidelim, onlar kendileri
Dur.
atla. Atla İgzol atla.
gelsinler ya.
Ben oturamıyorum.
Tamam o zaman güle güle.
Benim üstüme oturacağım.
<laughs> İgzol güle güle.
Hoşça kal İgzol.
<laughs> Acıdım ya gel. Oh! Eyvah çok özür.
<laughs> Abi Emad gelmeden kaç kaç
Eyvah çok özür.
Ya arkadaşlar.
kaç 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 kaç.
Kasıtlı yapmadık. Kasıtlı yapmadık.
Komplo kuruluyor.
Neredesin? Neredesin? Alalım seni.
Ve ben bunların hepsinin farkındayım.
Ya arkadaşlar o çiçekleri kırın dedim.
Allah.
Gözüm görmüyor. Şu an
Abi
Ya kim shift'e
körüm.
Simay bizi attı tepeden.
bastı?
Arkadaşlar görmüyorum. Simay dur bir dur birisi şey. Dur. Bir saniye sakin olun. Gel. Gel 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 gel. Çabuk. Şu çiçekleri toplayın şuradan. İgzol neredesin? Atla.
Hadi
Bak.
Bindim, bindim,
go.
Bak.
bindim.
Şimdi sakin duruyorsunuz, tamam mı?
Baba.
Sakin
Tamam.
Biz gayet sakiniz Burak'a.
durursanız şey yapabilir.
<laughs>
Bu arada ırkımın bir tane daha özelliği var. Şöyle yan yana hayvan topluluğu varsa bak şurada var. Bir siz inmeyin, tamam mı? Bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Şu benim hani parçacık çıkartıyorum ya. Bakın bu hayvanları etki ediyormuş. Yani insanlara karşı Simay'ınki insanları öldürüyor. Benimki hayvanları öldürüyor. Arkadaşlar körüm. Portal için gerçekten indi ve <laughs> 3 kişi devam ediyoruz bundan sonra oyunumuza. Arkadaşlar geliyorsanız gelin. Son 11 roket. Son 11 roket. Emad gidiyoruz.
Gerçekten yani.
Emad geliyor musun? Gelmiş.
Geldim mi şimdi?
Simay. <laughs> Aha arkadaşlar bir dakika ıslandım, uçamıyoruz.
Burak'a ıslandı ki.
Arkadaşlar ıslandım.
Yemin ederim sinek gibi Burak'a. Islanınca uçamıyor.
Ya kes sesini. Şuna biraz.
Winx perileri gibi onlar da ıslanınca uçamıyor.
<laughs> Ya bırak o periyi vereyim. Arkadaşlar atlıyor musunuz? Gidiyorum. Kurudum. Kurudum gidiyorum. Kurudum. 3, 2, 1. 3 tane biyom geçtik. Jungle'ı da bulduk. Emad. Aa, Emad evini bulduk kardeşi.
Hiç buralarla alakası yok bir şey değil mi sana?
Ya biz acaba jungle'dan mı yapsak veya Ladin bulsak Ladin'den yapsak? Hiç ben hayatta bu kadar rahat jungle bulduğumu da hatırlamıyorum. Çok ciddi diyorum ve son bir roketimiz kaldı arkadaşlar. Bence buradan sonrasını teknelerle gidebiliriz. Nasıl fikir? <laughs> Bence güzel bir fikir.
Bence çok mantıklı.
Ya da şey,
Evet, yola iki kişi devam <laughs> ediyoruz. Evet kusura bakma. Ya tam da xeol'le kaldım. Kalınmayacak insanla kaldım. xeol sakın alınma kardeşim. Ama gerçekler acıdır abim, tamam mı?
bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şeyden biri kesin xeol değildir.
Değildir. Gerçekten böyle bir gerçek var. xeol atla yavrum. Sen de kal. <laughs> Aha aha.
Ben gelmiyorum, küstüm.
Arkadaşlar bir anda çank açıldı önümüze. Bir anda Minecraft dedi ki acıdım dedi bunlara. Acıdım dedi. Aha dedi çıkardı.
Ben demiştim burada diye.
Ya xeol kes sesini <laughs> yemin ediyorum döverim.
Ya arkadaşlar sakalımız yok ki sözümüz dinlensin, hey gidey.
Ya kes. Aa, ıslak olduğum için uçamıyorum.
Aa burada bir şey var.
Bir dakika, uçup ağacın tepesinden başlayacaktım kırmaya. Emat'cığım sen yatar mısın benim canım kardeşim?
Aa tapınak var.
Ben yatmayacağım.
Emad lütfen. Emad yeter.
Beni orada bıraktınız.
Ya sus be, işine gelmediyse ben burada ama <laughs> bırakmasak bile ölecekmişsin, yine ölmüş.
Dışladınız.
Hadi Emat'cığım. Vay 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 xeol'cum. Canım kardeşim. Yeraltı köyü mü buldun sen bize?
Evet abi hemen atlamamız lazım.
Hemen oy bir şey diyeyim mi xeol? Bir dakika bir dakika, kırma bir şeylerini çalmayalım. Sadece güzel ticaret yapabilir miyiz? Bakalım kardeşim. Yani çalmayalım. Bizim amacımız hırsızlık falan filan değil. Tamam ya, sadece asla.
Asla asla.
Asla asla. Dur.
Asla.
Bakayım. Oh, oh iyi.
Yani sakın bir şey alma.
Asla.
Köylerine zarar verme. Bunlar için değerli bu köyler. Bizim oyundaki kuralımız zaten köylülere asla zarar vermemek arkadaşlar. Bunu unutma xeol. Sadece sandıklarda hani baktığın işimize yarayan bir şey var. Öyle şey yap. Tamam mı kardeşim benim?
Onun dışında almıyoruz.
Tabii ki abi bizim zaten şeyimiz o. Motivasyon sözümüz.
Evet, motivasyonumuz, şeyimiz, her şeyimiz o kardeşim. Evet xeol, buraya çok güzel sandık boşaltmışsın. Ne aldın <laughs> xeol?
<chuckles> Abi bir şeylerin ucundan almış olabilirim. Birazcık da envanterimi temizlemiş olabilirim.
xeol ama xeol emin misin bir şeyler almadığına? Bak o alamayacak dedi.
Yo yo abi hiçbir şey almadım ya, ellemedim ya. Kim demiş?
xeol öldür, roketim yok.
Hemen abi.
xeol öldür, tamam, şimdi sen de kendin bir şekilde gelmeye çalış. Benim en sevdiğim kardeşim Emad Naghi. Hazır mısın Emat'cığım?
Aa hazine buldum.
Ne hazinesi lan?
Yanlışlıkla hazine buldum seni öldürünce. Denizaltı hazinesi.
Hadi canım. Ha tamam, ondan bir şey olmaz kardeşim benim.
Vallahi.
Sen al onları, şey yap, istediğin gibi kullan. Şimdi Emat'cığım, benim evimin yanına çok güzel bir yemek yeri yapmamız gerekiyor. Onun için de birazcık clay, granitin var mı bari onu söyle.
Kolay gelsin. <chuckles> Yok abi ben madende granit falan toplamamıştım.
Ha?
Denk gelmiyorum ki abi, madene bir iniyorsun.
Gerçek.
Koca şey adı neydi?
Aslında haklı yani. Denk gelsek.
Maden yani, denk gelmiyorsun ki.
Evet, granite ben de denk gelmedim Allah'ın işine bakın ki. O zaman şimdi şuralarda bir yerlerde benim çok az bir kil toplamam gerekiyor.
Ama kil topluyorum senin için.
Yok, kile ihtiyacım yok ya. Yani biriniz granit toplasa bana o kadar beni mutlu ederdi ki o bir kişi. O kadar mutlu olurdum ki.
Tamam ben granit topluyorum, lanet olsun.
Vay, mutluluktan böyle ağlardım diyorum. Teşekkür ederim Emat'cığım. Bütün malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. Eğer Kalpcraft serimizi izlediyseniz K-Burger'ı biliyorsunuzdur. K-Burger kadar havalı olması da Kaburga değil, K-Burger.
Kaburga.
K-Burger kadar arkadaşlar havalı olması güzel bir şey yapmaya çalışacağız buraya diyorum sevgili arkadaşlar. Emat, kapısının önünü bence hiç kapatmayalım diyorum. 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle mi diyorsun?
Yani diyorum ki insanlar kapısından rahat girsin. Bir daha çit mit açmasınlar. Şurası böyle açık kalsın istiyorum. Veya ya diyorsan abi olsun iki tane kapısı olsun. Direkt böyle insanlar çitlerin içinden geçebilsin diye düşünüyorum. Ya yanlış mı düşünüyorum Emat kardeşim benim?
Mantıklı.
Kenarlardan kaç tane?
Çok çok haklı düşünceler bunlar. Ben şu an başım dönüyor biraz ama hak veriyorum yani her konuda.
Ha. Evet yani şu an arkadaşlar bunun içinde görünmez kimse yani ya Emat Allah aşkına şundan çıkar mısın rica ediyorum gel. Arkadaşlar Emat gölge olabildiği için gidiyor saklanıyor benim canım kardeşim. Sen nesin ya Emat böyle?
Vallahi ya.
Emat şimdi granitleri bize verir misin, topladığın granitleri? İgzo'cum sen de bir şey yapmak istiyor musun?
Tabii abi şapkan çok güzelmiş.
Bende yok abi. Dur bakayım. Kırık taş duvarı yapabiliyormuşum ben.
Al.
Dur onu.
Ya al arkadaşlar al yani.
Abi paşa paşa veriyor ya bir de o çok hoşuma gidiyor ya.
Hayır, paşa paşa vermek zorundayım arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Yani alıyor. Yani dolandır.
Paşa paşa veriyor öyle şey diyor öyle. Al.
Emat.
Emad yanlış yaptı abi.
xeol doğru, xeol doğru.
Ta xeol mu doğru? O zaman biz de...
Ağlayacağım şimdi, xeol doğru.
Ya hangisi doğru hangisi yanlış anlamıyorum. Toplu build...
Şuraya koy. Evet tamam. Balta yaptım. Bir sonraki bölüm baltam biterse abi senden bu sefer baltanı isteyeceğim. Ona göre hazırlıklı ol yani bir şey isterken.
Ne? Hiç alakamız yok.
<laughs> Ya Emat, başka istediğin bir şey var mı kardeşim benim? Şimdiden söyle.
Ben yemin ederim artık para falan istemeyeceğim arkadaşlar. İnsanların üzerindeki eşyalardan kasılacağım.
Onu fark ettik kardeşim benim. Arkadaşlar normalde burayı ladin yapmam gerekiyordu da ladinimiz olmadığı için şimdilik bizi bir idare edin diyeceğim.
Var. Ladin'im vardı. Dur. 2-3 tane toplamıştım. Bekle.
Bunların hepsini beni Karma Craft zamanında veya Kalp Survival zamanında etiketlediğiniz bu itler. Hepsini şey yaptım. <laughs> Hepsini kaydet.
Kafana tuğla attım.
<laughs> Evet, kafama bir şey geldi, onu ben de hissettim. Canım acıdı ama.
Kafana tuğla attım. Çok iyiydi.
Kafama tuğla atacak kadar ne yaşadım bu hayatta Emad kardeşim benim. Gerçekten merak ediyorum. Gelin bakayım şimdi. Şurayı yapmamda biraz daha yardımcı olursanız mutlu olacağım benim.
Odun, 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 odun gerekiyor. Orası öyle değil. Orası odunlarla kaplanacak Burak'a. Onun sadece dışını götüreceksin sen.
Nasıl? Ha, yani şuraları odundan yap diyorsun, geri kalan.
Evet, koyu meşe alabilir miyim?
Kardeşim benim, biz yaparız. Bırak, kalmadık sana kardeşim benim. Ben direkt Xolüm'le ben yaparım demek istiyorum kardeşim benim.
Biz mi?
Benim Xolüm her şeyi yap.
Evet tabii ne olacak Cemal, rahatsız mı oldun? Hayırdır? Elim ayağım titriyor bak ha.
Ben buna dayanamam.
Gençler, görmüş olduğunuz gibi K-Burger'ın küçük şubesini açmış bulunuyoruz. Aslında tam açmadık. Şimdi küçük bir dekorasyon yapacağız. Diyeceksiniz ki Simay nerede? Arkadaşlar ben para almazsam çıkarım dedi oyundan. Ve çıktı. Yani buna inanabiliyor musunuz? Kız gerçekten para almazsam çıkarım dedi ve bizi terk etti ya Xeol. Ne diyorsun bu?
Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar mı elden ayaktan düşürür insan ya?
Para gözlü insanlar aramızda olamaz.
Para göz ya.
Haksız
Evet gerçek.
Vallahi.
mıyım Xeol kardeşim?
Çok...
Ne haklı ya, vallahi haklı. Bence oy birliğiyle seriden atalım.
Oğlum Xeol bana hak verdi.
Ya.
Allah'ım delireceğim şimdi.
<laughs> Düşünün yani Simay'ı
Yaşasın.
Mehmet kardeşim hep haklı konuşur ya.
atmak için. Arkadaşlar Simay'ı size yedirttirmem. Tamam mı? Yani kızcağız para istedi de vermedik de çıktı diye ne olacak? Ayı yani belki işi vardı. Belki gitmek zorundaydı. Yani şurayı şöyle yaptı.
Biraz ayıp etmiş olabilir, evet. Belki biraz bizi kırmıştır ama.
Evet yani buranın altına Emad bir şey yapabilir miyiz sence tasarım olarak? Yani şuranın altı taş mı?
Tabii ki taş.
Taş varsa senden taş al. Arkadaşlar ben de artık kaçak yapılaşmaya son vermek adına burada şuranın önünde satıyordum ya yemeklere.
Lütfen, lütfen.
Bunları artık kıralım istiyorum. Çünkü burada daha satış olmasın. Diğer arkadaşlarımıza da örnek olalım diyorum. Ve geliyorum yanınıza, artık satışları K-Burger'da yapacağız ve gelecek bölümde onlara şey yapmak istiyorum. Böyle hediye paketleri K-Burger'a hani davet, hani bakın biz açıldık, bekliyoruz. Yani yemeğe gidip başka yer...
Buyurun gelin siz de kazıklanın.
Hayır, yemeği başka yerden almayın. Hani bakın komşuculuk yapalım. Gelin buradan alın. Şimdi sadece et satışlarımız olacak arkadaşlar. 2 tane bak kampanya yapıyorum. 2 tane et, 1 tane demir. Bence bulunmayacak bir fırsat arkadaşlar.
Oha! Arkadaşlar harbi sudan ucuz ha.
Yani gerçekten sudan ucuz. Almak istiyorsanız.
Ne kadar? Oha lan, harbi sudan ucuz ha.
Gerçekten açılışa özel fiyatlarda büyük bir indirim yaptım sizler için. Burada yemeklerim...
Burak adam beklenmedik performans.
Ya kes sesini ya. Yani nasıl benden beklenmedik bir performans kardeşim beni?
Harbiden beklenmedik performans abi. Şu an gözlerim doldu.
Yani oğlum şu tavamla ne alıp veremediğin var.
Ağlayacağım.
Tamam.
Böyle koymak istedim.
Bence çok güzel oldu. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. İlk bölümü izlemişseniz mutlaka izleyin. Diğer arkadaşlarımın kanalları açıklamada var. Emad da çok güzel bir video yayınladı. O da ekranda izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve Discord sunucumuzda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.